Şeker hastalığında tip 2'nin komplikasyonları dediğimiz göz tutulması, damar tutulması, yani dolayısıyla polinöropatilerinden tutun, böbrek tutulmasındaki nefropatilerden tutun, fibromiyaljiye, kronik yorgunluk sendromundan kansere kadar birçok kronik hastalığın temelinde oksidatif stres ve serbest radikallerin bunu tetikleyen ve bu prosesi hızlandırdığını biliyoruz. Dolayısıyla siz bedeninizi ne kadar temiz tutar, vücudunuzda birikecek olan yıkım ürünlerini bedeni ne kadar hızlı arındırır ve bu oksidatif stresle mücadelede antioksidan niteliği olan tarzda beslenmeyi yaşam haline getirir, hatta eksikliğini oral dışarıda ilaç olmaksızın alacak olursanız hem bu kronik hastalıklara yakalanmamayı engellersiniz. Varsa bir kronik hastalığınız bunun tedavisini bile sağlayabilirsiniz. Kaldı ki nörolojik hastalıklarda, demansta, Alzheimer'da, Parkinson'da, tremorda bile serbest radikallerin önemli olduğunu ve bu serbest radikaller miktarınız ne kadar fazlaysa bu nörolojik hastalıklarınızın da prosesin hızlandığını, klinik tablo ortaya çıkarttığını biliyoruz. Ağrının oluşumunda çok önemli bir yeri var. Düzensiz tansiyonda çok önemli bir özelliği var. Dolayısıyla aslında kronik hastalıklarla gerçek anlamda mücadele etmek için bağ dokusunu temizlemeniz, vücudunuzdaki serbest radikal miktarını azaltmanız ve bununla etkin bir tedavi yapmanız gerekiyor.